Hoş geldiniz Sayın Komik Filozof izleyicisi. Bugün soru cevap şeklinde felsefe videomuz olacak efendim. Eğer izlerseniz şimdiden teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz diyorum efendim.
Senin yaşam felsefene göre mutluluk kavramı nedir?
Benim yaşam felsefeme göre mutluluk kavramı, mutluluğu objelerde arıyor insanlar. Yani e, yeni bir telefonda, yeni bir ayakkabıda, yeni bir saatte, yeni bir televizyonda ya da yeni bir arkadaşta, yeni bir şeyde arıyorlar yani. Aslında mutluluk yeni bir şeyde aranacak bir şey değil. Yani elindeki imkanlarla mutlu olmayı bilmiyorsa bir insan hiçbir şekilde mutlu olamaz. Yani trilyonluk da olsa o adam mutlu olamaz. Araba alır, Mustang alır ama Mustang aldım da işte neden bu modeli de neden üst modeli değil diyerekten. Telefonlarda da var ya, adam almış telefonun en son modelini. E neymiş? E bir üst modeli çıkmış da ondan alacakmış. Bak bak mutsuz olmasının nedenine bak. Yani bu tarz bir şekilde hayatta yaşayıp da insanın mutlu olmasının herhangi bir alternatifi yoktur efendim.
Teşekkür ediyorum. Mutlu olmak için özellikle yaptığın bir formül var mı?
Ben de hayatımın belli bölümlerinde mutsuzdum. Yani e, şu anki bilgi birikimime sahip değildim. Şu anki tecrübeme sahip değildim. Genelde bir şeylerin olan tarafını değil, olmayan tarafını görüyordum. Yani şöyle söyleyeyim efendim. Misal veriyorum, burada neden Ahmet yok ya da burada neden şu yok, burada neden bu yok, işte bu neden böyle. Ya işte, tamam, onu istiyorsak sabaha kadar tartışalım burada. Bu neden böyle, şu neden böyle, bu neden böyle diyerekten onu tartışalım. Tartışmak çok güzel bir şey. Ama o yok diye hayıflanıp mutsuz olmak çok yersiz. Yani burada o kadar çok mutsuz olacak şey var ki eğer mutsuz olmaya kalkarsak. E misal veriyorum, sigara içiyorsunuz. E neden X marka da neden Y marka değil diyerekten oturun da üzülün bakalım. Yani bu kadar saçma şeylere eğer kafa takıp üzülürse insan boşa yaşıyordur. Çünkü insanın kafasında geçen şeyler, düşündükleri onun vizyonunu, onun misyonunu, yani onun hayata bakışını, onun neler düşündüğünü, onun neler umut ettiğini, onun nasıl bir hayal gücünün olduğunu gösterir. Yani bu kadar basit şeylerden insan mutsuz oluyorsa çok basit bir insandır diye düşünüyorum. Çünkü benim de hayatımın belli bir dönemlerinde oldu. Yani ufak sürekli mutsuzdum. Yani mutlu olmayı bilmediğim dönemlerdi. E, vizyon olarak şimdiki e, durumumda değildim yani efendim.
Son zamanlarda günümüz insanları mutsuz. Bunun sebebi sence nedir?
Son zamanlarda günümüz insanları mutsuz. Tabii ki mutsuz. Hatta bugün e, bir tane arkadaşım geldi iş yerinde, vardiya arkadaşlarımdan. Çok sevdiğim bir abim. Yani mutsuz. Ya sürekli olmayan bir şeylerden dolayı ya da bir şeyin ters giden herhangi bir şeyden dolayı dert yanıyorlar. Aslında dert yanmamaları lazım. Yani misal veriyorum, yolda giderken düştünüz. Düştükten sonra ne yapıyorsunuz? Yerde oturup ulan beni kim itti? Nasıl it düştüm? İşte biri ayağımı mı kaydırdı diyerekten yerde oturup düşünüyor musunuz? Düşünmüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İlk başta yerden ayak, yukarı kalkıyorsunuz. Yukarı kalktıktan sonra ne yapıyorsunuz? Düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki neden düştüm? Ders çıkarıyorsunuz. Hayatınıza devam edeceksiniz. Yani ders çıkaracaksınız her andan, her yapılan işten, her yapılan konuşmadan, her şeyden bir ders çıkartıp hayatınıza devam edeceksiniz. Yani onunla beraber geçmişte kalmayacaksınız. Geçmişte kalırsanız anınızı yaşayamazsınız. Anlarımız geleceğimizi oluşturduğu için o zaman da geleceğinizi heba etmiş olursunuz. Yani şu anımızı iyi değerlendirmezsek on beş dakika sonramız kötü olur. Yani bu anımızda eğer geçmişimizde kaldıysak gelecek anımızı çöpe atmış oluruz efendim.
İnsanlar aile veya sosyal hayatında mutlu olabilmek için neler yapmalı? Tavsiyelerde bulunabilir misin?
Ya mutsuz olmalarında e, bizim gibi halkların bir sürü nedeni var. Ama e, bunların haricinden bahsediyorum ben efendim. Yani misal veriyorum, gelir durumu düşük, işte ne bileyim gelecekle ilgili kaygısı varsa insanın, ki ben de bunların içerisindeyim, ben de dahilim bunlara. Ama hani e, yedi yirmi dört e, bunları düşünüp de sürekli kendimizi üzüp yıpratmak yerine nasıl e, kurtarabilirim, nasıl bir çıkar yol bulabilirim, nasıl çözüm üretebilirim diye düşünmemiz lazım. Yani ben mesela insanlarımızın büyük bir kesimine bakıyorum. Hatta bilim adamlarına dahi bakıyorum. Yani bilim adamı bana diyor ki işte bilmem nerede hava kirliliği fazlaymış. Bak, bak görüyor musun bak. Hava kirliliğinin fazla olduğunu söylüyor bana bilim adamı. Ya bunu sıradan kahvede oturan bir adam da biliyor. Bana bilim adamı ne yapması lazım? Onunla ilgili bir çözüm üretmesi lazım. Hatta öyle bir çözüm üretmesi lazım ki sadece onu değil, diğer dallardaki bir sürü şeyi de ortadan kaldıracak bir çözüm bulması lazım. Bilim adamı bana olan sorunu söylüyor. İnsanlar da olan sorunu söyleyip pekiştiriyor. Herkes dolayısıyla sorun söylüyor. Ya bir sorunu sürekli söylemek o sorunu çözemez, çözmez ki yani. Öyle, öyle bir mümkünat yok. Yani şöyle söyleyeyim size. Evinizin kapısı arızalı.
Çocuğunuz diyor ki baba kapı arızalı. Baba diyor ki evet kapı arızalı. Anne diyor ki kapı arızalı. E tamam da e, herkesin kapı arızalı demesi tamam eyvallah çözüme doğru götürecektir ilerleyen zamanlarda ama yani çözüm değildir. Kapı arızalıysa nasıl yapılır? Nasıl yapmalıyız? Nasıl bunu çözebiliriz diyerekten düşünüp sorunu bertaraf etmemiz gerekir. Yani dünya insanlığı da böyle. Herkes bana ne ya aman ben mi düşüneceğim diyerekten ömrünü geçiriyor. Hani ben mesela ömrümün çok büyük bir kısmını bu tarz böyle şeyleri düşünerek geçiriyorum. Hani herkes böyle yapacak diye bir şey yok tabii ki yani. Herkese neden böyle düşünmüyorsun diyerekten bir şey söyleyemem. Ha, bana salakça düşünüyorsun diye de bilirler. Ama ben de onu bana söyleyenlere onların salakça düşündüğünü söyleyebilirim. Çünkü Ahmet'in ne giydiği, Mehmet'in ne giydiği, ne bileyim Ayşe'nin, Fatma'nın, Fadime'nin ne aldığı, ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Yani ben o tarz şeylere bakıp da ömrümü geçireceğime bu tarz şeyleri düşünerekten ömrümü geçirmeyi tercih eden bir kişiyim efendim.
Peki insanlar sosyal hayatında neden birbirlerine karşı bencilce davranıyorlar?
İnsanlar bencilce davranıyorlar çünkü ilkeller daha. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu yüzyıllar alabilir insanların e, evrimleşmesinden dolayı. İlerleyen zamanlarda sınır diye bir şey olmayacak. Yani sınırlar kalkacak. Yani zaten kalkması lazım. Yani şöyle söyleyeyim efendim. Yani bir çocuk, çocuğun kaderi Afrika'da doğmak olabilir mi? Yani düşünsenize, yani bizim burada taharetten e, sağımızı solumuzu yıkadığımız, arabamızı su tuttuğumuz su adamlar bulamıyor. Yani adamın tek suçu Afrika'da bir anne babadan doğmak. E şimdi biz e, şanslı mı oluyoruz yani ona göre su olan, ekmek olan bir yerde doğduğumuz için? Hepimiz insanız. Dünyada doğduğumuz için dünyanın mal varlıklarını eşit bir şekilde paylaşmak zorundayız. Yani ilerleyen zamanlarda insanlık bunu zaten yapacak. Nasıl yapacak? Şartlar ona göre yoracak onları. Nasıl yoracak? Onu da söyleyeyim efendim. Misal veriyorum. İnsanlık birleşebilmesi için illana bir felaket olması gerekiyor. Yani misal veriyorum, koronavirüs. Koronavirüs oldu. Bütün herkes işte savaş bayraklarını indirdi. Herkes ne yapabiliriz diye düşünüyor. E efendim illana savaş mı olması lazım? Yani illana virüs mü olması lazım? İllana bir bela mı olması lazım? Bir bela olmadığı sürece ülkeler birbiriyle dost, ülkeler birbiriyle kardeş, ülkeler birbiriyle kafa kafaya vererek hani daha iyi bir gelecek için bir şeyler düşünemiyor mu? Yani illana bir virüs mü olması lazım? İllana bir göktaşı mı düşmesi lazım? İllana bir şey mi olması lazım? Ama ilerleyen zamanlarda olacak bu. Elimizdeki kaynakların azalmasından dolayı Belli başlı şeyler yaşayacaklar. Bu belki yüz sene olur, belki beş yüz sene olur ama olacak bunlar yani.
Gelecek neslimiz olan çocuklarımızın mutlu bir birey olmaları için neler yapmalıyız?
Çocuklardan, daha doğrusu nesilden aldılar. Felsefe yok, felsefe. Mesela bizim babamların döneminde adamlar ilkokula kadar okumuş ama felsefe var. Yani e, felsefe bilgisi, yani felsefe hayatı sorgulamaktır efendim. Yani her şeyi sorgulamaktır. Yediğini sorgulamaktır, içtiğini sorgulamaktır, giydiğini sorgulamaktır, aldığını sorgulamaktır, verdiğini sorgulamaktır, yaşadığını sorgulamaktır. Her şeyi sorgulamaktır felsefe. Hayatta bütün her şey sorgulanmalıdır zaten. Çünkü yüzde yüz doğru diye bir şey yoktur. Yani hepimiz sürekli daha iyi bir Onur, daha iyi bir Ahmet, daha iyi bir Mehmet olmak için sürekli hani her geçen gün iyiye doğru bir şeyler yol kat etmek zorundayız. Dolayısıyla iyiye doğru gitmek istiyorsak elimizdeki varlıkları sürekli sorgulamamız gerekir. Yani objektif bir şekilde bakmamız gerekir. O benim malım, o her zaman iyidir dersek onun eksilerini göremeyiz. Eksilerini hep başkaları görür. Yani bir şeyin eksilerini görmek kötü bir şey değildir. İnsanlar mesela kendileri çok mesela genelde çok egolu ve çok kibirliler. Ben mesela çok doğal olmaya çalışan bir insanım. Yani e, videolarda görüyorsunuz gülen kişi de benim. Burada bu şekilde sohbet eden kişi de benim. E, hepimiz insanız yani. Yani kıyafete mıyafete carda curda çok fazla önem veren bir insan değilim ben.